Yani herhangi bir inanç. Şimdi mesela ilahın, herhangi bir ilahın varlığını kabul etmek.
Hayır. Bir şeyin objektif olması demek herkese, yani kişiden ki ben öyle anlıyorum yani. Kişiden kişiye değişmemesi olarak anlıyorum. Dolayısıyla bunun elbet mertebeleri var. Yani şu anda dünyanın yuvarlak olduğu bile o zaman onu bile demeyenler var diyeceksin. Yani tabii nereden tuttuğuna göre, nereden referansını aldığına göre değişiyor. Ama inanç tabii objektiftenin konusu olsa bir takım inanmayanlar olmazdı yani. Ya bir şeyin objektif olmaması kötü bir şey değildir. Bu önemli. Bir şeyin inanç olması ayıp bir şey değildir. Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Zaten biz gözlemler üzerine konuştuğumuz anda, yani bu zamansal korelasyonların ve iş yapıyor olduğu, olduğu görünen doğa yasalarının dozunu konuşmaya başladığımız anda mekanımız cami de olsa, laboratuvar da olsa inancın konusuna girmiş oluyoruz. Bu ayıp bir şey değildir. Yani elbette yorum ve açıklamalar mutlaka inancın konusu olacak yani. Burada ayıp olan, defalarca vurguladığım gibi, bu inancın konusu olmasına rağmen sen bunu kitlelere, bu da aslında objektiftenin, nesnelliğin konusudur diye anlattığın zaman bu problem oluyor yani. Yoksa inançtır da, inançta bir sıkıntı yok.
O zaman
Yani inanç kelimesi özünde şey bir kelime değil. Yani bir şeyin inanç olması, kabul olması falan bir şey değil. Hangisinin mantık, rasyonellik de burada zaten. Yani akıl yürütmek inanç alanında olur, gözlem alanında değil. Bak bu da çok önemli aslında. Genelde rasyonelliği naturalistler ve ateistler kendi tarafına almaya çalışırlar. İşte Allah inancı rasyonel değildir falan, siz rasyonel, akıl meselesi. Hayır, ben bunu kabul etmiyorum bak. Yani bunu da konuşabiliriz. Gözlem yapmak için akla gerek yok. Acaba senin üstündeki yeşil mi değil mi diye benim bir yorum yapmama gerek var mı? Veya senin üstündeki mavi gö- elma. Elmanın önünde odun mu var acaba yoksa güneş mi var dememin bir anlamı var mı? Hayır, ne olduğu görünüyor yani. Yani gözlem yapmak için akıl yürütmeye gerek yoktur. Kozu konuştuğun anda akıl yürütürsün. Akıl yürütmenin sonucunda bulacağın şeyler nesnel şeyler olmayacaktır. Bu senin inancına göre değişiyor. İşte biz de bunu söylüyoruz. Eğer yani orada Allah'ın ispatı bağlamında diyoruz ki en rasyonel olan, eğer sonuçlarda bir takım matematiksel formatlar, ilim gerektiren işler vesaire oluyorsa bunlara sahip birinin olduğunu sebep olarak kabul etmek en mantıklısıdır diyoruz. Kabul edersin etmezsin, ayrı konu.
yani şey diyecektim de ben de. O zaman e, gözlem inanç arasında fark var. İnanç objektif olmuyorsa o zaman bir Allah'ın varlığı da kanıtlanabilir bir şey değil. Bir yorumdura mı geçiyor?
İşte kanıtlanabilir değil şöyle. Bence kanıtlanabilirdir aklen. Kanıtlanabilirden kastettiğin bu da çok değişiyor. Deneylenip gözlenebilmek anlamında kastediyorsan ne?
Yok, onu dem demiyorum.
Kanıtlanabilir değildir o zaman tabii ki. Yani Allah'ın varlığını laboratuvarın içinde gözleyemezsin. İnsanlara bunu gösteremezsin, öyle değil mi? Bu, bu değil ama bence kanıt o demek değil zaten. Burada şeyler değişiyor. Rasyonellik ve akıl yürütme, reasoning diyoruz ona İngilizce'de. O reasoning, Sinan Canan bundan bahsetmişti aslında. O reasoning'in sonucu olarak biz sebepleri buluyoruz. Ona bakarsan temiz bir odaya girdiğin zaman, temiz bir odaya, bunu bir temizleyen olduğunu iddia etmenin de kanıtı yoktur ona bakarsan ilk anlamda düşünürsek. Ama ben kanıtı o anlamda kullanmıyorum. Bence onun kanıtı vardır. Onu gözlememe gerek yok benim için. Ya da işte Mert topu attı cümlesinin sahibinin ilim sahibi, Türkçe bilen biri olduğunu anlamam için onu gözlememe ve de- deneylememe gerek yok. Rasyonel olarak bunu bulurum. Eserinden bunu bulurum yani. Ama orada işte yine Türkçe örneği üzerinden gidersek Mert topu attı cümlesindeki o Türkçe yasalarının cümleye sebep olduğunu söylemek, Türkçe yasalarının cümleye sebep olduğunu söylemek inançtır ve kötü bir inançtır. Değil mi? Bana göre komik bir inançtır. Veya önceki harflerin, diyelim öyle bir dil bulduk ki biz her seferinde A harflerinden sonra E geliyor.
C harflerinden sonra da T geliyor mesela, atıyorum tamamen. Böyle bir dil bulduk. Şimdi biz burada neyi bulduk? Şunun üçgenden hangisi? Zamansal korelasyonu bulduk. Yani A harfleri E harflerinden her zaman önce geliyordu. Peki A harfleri E harflerine sebep olduğunu söylersem ben, sebep olduğunu söylersem bu yine inancın konusu ve nasıl bir inancın konusu? Çok kötü bir inancın konusu olur tabii ki. Niye? Çünkü biz niye ne diyoruz Müslümanlar olarak? E harfleri, T harfleri, A harfleri ve cümleler, Mert topu attığı bunlar bir takım kurallara uyduğunu görüyorsak burada artık o kuralları bilen birisi olduğunu, bir bilincin olduğunu iddia etmek en mantıklı, en rasyonel inançtır diyoruz. Bu önemli yani. Dolayısıyla bir cümle üzerinden alırsak ön, önceki harflerin sonraki harflere etki ettiğini düşünmek bu korelasyonun cause olduğunu iddia etmedir. Türkçe yasalarının cümleye oluşturduğunu iddia etmek, yasaların sonucu oluşturduğunu iddia etmektir. Herhalde burada.